Bakın arkadaşlar. Han yaptır, hamam yaptır, okul yaptır. Hatta öyle bir çevren olsun. Gerekirse internet ağıyla bilmem nesiyle böyle bilmem nelerin olsun. Şunu düşün şimdi. Senden sonra senin bıraktığın parayla çeşmeler, mektepler, burslar, kurslar yapılsa, yetmedi. Binlerce hatim okunsa, milyonlarla kelime-i tevhid çekilse. Şimdi al bunu bir keseye koy. Karşı keseye de, kefeye de şunu koy. Şu an sabah namazını kılmak üzere abdest alıp iki rekat sünnetini, iki rekat farzını kıldıysan, bir de onu koy Allah için kıldıysan, hadisi şeriflerle ve cümle İslam alimlerinin ittifakıyla söylüyorum. Bu senin kıldığın Allah'tan muhabbetle, çekinerek, hürmet ederek kıldığın o namaz var ya, senden sonra yapılan tüm hayırların hepsinden daha fazla ağır basar.